Bir grup bilim insanı seksen bir iki bin sekiz yılları arasında bir bölgede yapılan çalışmada kahverengi ve gri renkteki tüm alaca baykuşları yakalamış ve takip edebilmeleri için etiketlemişlerdir. Sinyal verici koymuşlardır. Bir şey yapmışlardır. Baykuşlar çeşitli yıllarda tekrar yakalanarak sayıları tespit edilmiştir. Baykuşların sayıldığı yıllar içerisinde kar yağışı ve yere düşen karın kalınlığı değişim göstermiştir. Bu yıllar içerisinde kahverengi ve gri alaca baykuş sayılarındaki değişim aşağıda verilmiştir. Bakın bir grafik var burada. Gri alaca baykuş sayısı, kahverengi alaca baykuş sayısı. Kar kalınlığı, hayatta kalma yüzdesi. E, griler daha çok hayatta kalmış. Zaman geçtikçe mi? Hayır. Kar kalınlığı arttıkça e, hayatta kalma yüzdesi mavilerin azalmış bayağı bir. Yani kar kalınlığı mavilere yaramıyor. Aslında gri olanlara da yaramıyor. Şu mavi kırmızı dedim ama şu mavi kahverengi oluyor. Allah aşkına yani soruyu hazırlayan kişi maviye kahverengiye mavi diyeceğine şuraya kahverengi çizgi çizse olmaz mıydı? Kafam karıştı ya. Şunu da gri çizgi yapsaydı ya. Şöyle yani kahverengi dediği noktayı şöyle kahverengi yapsaydı ya. Şöyle yapsaydı kahverengi. Allah Allah. Şunu da gri yapsaydı ya. Sinir ettiniz beni ha. Şöyle gri yapsaydınız ya. Neyse biz şu an mavi kırmızı diyelim bak. Boş ver şu gri ile kahverengiyi. Yani kar kalınlığının artması ikisine de yaramamış. Çünkü hayatta kalma yüzdesi azalmış ama maviye daha çok yaramamış. Maviyi daha çok paramparça etmiş. Kırmızılar biraz daha yavaş azalmış. Grafiğe göre kahverengi ve gri alaca baykuş sayısında meydana gelen değişimle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım. Üreme yeteneğine sahip alaca baykuş sayısı kar kalınlığının artması sebebiyle azalmıştır. Ya arkadaşlar evet. Üreme yeteneği azalmıştır. O yüzden hayatta kalma yüzdesi azalmıştır. Hem gri hem kahverengi için üreme yeteneği azalmıştır. Niçin? Şuradan anlıyorum. İkisi de azalmıştır. Gri alaca baykuşların hayatta kalma oranının daha fazla olmasında doğal seçilim etkili olmuştur. Yani griler daha fazla hayatta kalmıştır. Neden? E çünkü kar kalınlığına biraz daha fazla etki şey uyum sağlamıştır.
Bu da çevreye uyum sağlamak demek olmuyor mu? Dolayısıyla doğal seçilim oluyor. Çevreye uyum sağlayan, kar kalınlığına uyum sağlayan hayatta kalır. Yani bu daha fazla uyum sağlamıştır. O yüzden daha fazla hayatta kalmıştır. Diğerine göre, şuna göre. Avcılar karlı ortamda gri alaca baykuşları kahverengi alaca baykuşlara göre daha kolay yakalamışlardır. Yani sanki biraz sallıyor gibi. Şu kalsın. Yani kar kalınlığının artması kahverengi alaca baykuşların yiyecek bulamayıp ölmelerine sebep olmuştur. Kahverengi maviydi. Evet. Mavilerin ölmelerine sebep olmuştur kar kalınlığının artması. Ya bu olabilir yani. Ama cevap C şıkkı. Avcılar diyor karın ortamında gri alaca baykuşları kahverengi alaca baykuşlara göre daha kolay yakalamışlardır. Arkadaşlar avcılar bence kahverengiyi daha kolay yakalar. Neden? Çünkü kar beyazdır. Beyaz griye yakındır. Beyaz karın içinde grileri göremez avcılar. Grileri avlayamaz. Bence beyaz kar olan yerde avcılar kahverengileri daha kolay avlarlar. Yani bu burada tam tersini söylemiş. Saçmalamış biraz. Evet. Geçelim bir diğer soruya. Kesin basınç sorusu ha. Günlük hayatta birçok alanda iş makinelerinden faydalanılır. Büyük işlerin kolaylıkla yapılması ya da ağır yüklerin kolaylıkla taşınması için iş makineleri kullanılır. Görselde olduğu gibi genellikle bu iş makinelerinin tekerlek yerine geniş tabanlı paletler kullanılır. Paletler. İş makinelerinde tekerlek yerine palet kullanılması, yere yaptığı basıncı azaltılması, ağırlık, ağırlık azalmaz abi. Yükü daha kolay taşıma, kaldırmak. Yükü daha kolay kaldırması için ne alakası var ya? Basınçla alakalı dedik zaten. Cevap A şıkkı. Evet, iki soru iki soru çözüyoruz. Neden böyle bir şey yaptım ama yaptım.